Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem saç büyüsüdür. Eğer ki üzerinize yapılmış olan saç büyüsü varsa ya da evinizde saç tombakları buluyorsanız bu hazırladığım kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bütün büyüleri bulacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki kan rahatsızlıklarınız varsa bunların önünü geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığım işlemin ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdın bilgisayar çıktısını alın ve evin etrafında toprağa gömün. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.